Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Zoom video konferans ve meeting uygulamasını anlatacağım. Zoom'u bilgisayarımıza nasıl indireceğimiz ve nasıl kullanacağımız hakkında bazı bilgiler vereceğim. Öncelik olarak Zoom'u bilgisayarımıza indirmekle başlayalım. Zoom'u kendi official sayfasından indireceğiz. İndirme linkini videonun açıklama kısmında sizlere belirteceğim zaten. Zoom Client for Meetings kısmından download diyoruz. İndirilen Zoom Installer Exe'yi çalıştırıyoruz. Exe'yi çalıştırdıktan sonra Zoom'un kurulumu çok basit. Zoom her şeyi sizin adınıza yapıyor ve uygulamayı açıyor. Gördüğünüz gibi direkt Zoom Cloud Meetings sekmesi açılıyor. Karşınıza iki seçenek geliyor. Join a Meeting ve Sign In. Eğer herhangi bir kişi tarafından size bir meeting daveti gönderildiyse direkt Join a Meeting diyerek size gönderilen meeting ID'sini girebilir ve meeting'e katılabilirsiniz. Ya da sign in olup Zoom'un özelliklerinden faydalanabilirsiniz. Zoom'a sign in olmanın birden farklı yolu var. Birden fazla yolları var. Bunlardan birincisi, eğer Zoom'a bir e-mail ve password ile üyeyseniz e-mail ve password'ünüzü enter your email, enter your password kısmından girerek sign in olabilirsiniz. Ya da sağ tarafta bulunan 3 seçenekten biriyle giriş yapabilirsiniz. Bunlardan birincisi Sign in with SSO. Eğer herhangi bir şirkete bağlıysanız ve şirket domainiyle Zoom'a giriş yapacaksanız Sign in with SSO'yu kullanmanız gerekiyor. Sign in with Google kısmında Gmail adresinizle veya size verilmiş herhangi bir şirket Gmail'i ile giriş yapabilirsiniz, sign in olabilirsiniz ya da Facebook ile sign in olabilirsiniz. Ben Google ile Gmail adresim ile sign in olacağım. Hesabınızı seçtikten sonra Zoom Meetings adlı uygulamayı aç şeklinde bir uyarı alıyorsunuz. Zoom Meetings adlı uygulamayı aç diyoruz ve hesabınızla Zoom Meetings uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Zoom'un ana sayfasında dikkatinizi çekecek 4 seçenek var. Öncelik olarak New Meeting kısmından başlamak istiyorum. New Meeting sizin yeni bir toplantı, yeni bir görüşme oluşturmanızı sağlayacak alan. Ama ondan önce New Meeting kısmına dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bunlardan birincisi, New Meeting yazısının kenarında aşağı bakan bir ok göreceksiniz. Bu oka tıkladığınızda size iki tane seçenek sunar. Start with Video, yani görüntülü görüşmeyi video ile birlikte başlat ya da Use My Personal Meeting ID, yani PMI. PMI Zoom tarafından, uygulama tarafından size verilen Personal Meeting ID'dir. Peki ne işe yarar? Siz bir meeting başlattığınızda karşı tarafa gönderdiğiniz link aslında size Zoom tarafından verilen Personal Meeting ID'dir. Personal Meeting ID'nizi karşı taraf Join menüsünden girdiğinde direkt sizin meetinginize katılır. Use My Personal Meeting ID seçeneğini aktif ettiğimizde altta yazan Meeting ID, yani sizin ID'niz her görüşmenizde aynı kalacak şekilde ayarlanır. Siz bu tiki kaldırmadığınız sürece Zoom uygulaması üzerinden başlattığınız her meetingde ID'niz aşağıdaki şekildedir. Aşağıdaki ID'nin üzerine geldiğinizde size birden çok seçenek sunar. Birincisi Copy ID. ID'nizi kopyalamaya yarıyor panoya. Invitation davetiye kısmıdır. PMI Settings, yani Personal Meeting ID ayarlarınız. Personal Meeting ID ayarlarınızda karşınıza gelecek sekme bu şekilde. Burada sizin Personal ID'nizi gösteriyor ki bunu değiştiremiyorsunuz. Personal Meeting'inize bir password belirleyebiliyorsunuz. Video ayarlarınızı düzenleyebiliyorsunuz. Meeting sahibinin videosunun aktif olacağını, yani host'un ve participants, katılımcıların videosunun aktif olabileceği ayarlarını burada yapabiliyorsunuz. İsterseniz off konumunu alıp katılımcıların videolarını, görüntülerini kapatabilirsiniz ya da host'un, yani kendinizin meeting sahibinin görüntüsünü kapatabilirsiniz. Audio kısmı ses kısmıdır. Sadece telefondan katılanların sesleri duyulsun, sadece telefon sesleri veya sadece bilgisayar sesleri duyulsun diyebilirsiniz. Ya da her ikisi de diyebilirsiniz. Advanced Options. Advanced Options altında da size bahsedeceğim birkaç bir şey var. Bunlardan birincisi Enable Waiting Room, yani bekleme odası. Varsayıyorum ki bir toplantı set ettiniz belirli gün ve saate. Katılımcılardan bazıları sizden önce, yani belirlemiş olduğunuz saatten önce meeting room'a giriş yapabilir. Sizin göndermiş olduğunuz ID ve şifre ile birlikte. Ancak görüşme aktif olmaz. Çünkü odada siz yoksunuz. Waiting room'un mantığı budur. Enable Waiting Room dersem sizin set etmiş olduğunuz toplantıya herhangi bir katılımcı sizden önce bağlansa bile meeting aktif olmaz.
Enable Join Before Host. Bu da tam tersidir. Herhangi bir katılımcı host katılmadan toplantıya katılırsa toplantı aktif olur ve birden çok katılımcı birbiriyle görüşebilir. Host'un katılmasına gerek yoktur. Mute Participant on Entry. Mute Participants on Entry özelliği, sizin düzenlemiş olduğunuz toplantıya gelen katılımcılar toplantıya mute, yani sessiz bir şekilde, mikrofonları kapalı bir şekilde gelecektir. Automatically record meeting on the local computer. Bunun anlamı şu. Zoom'un özellikleri arasında recording, yani video kaydı özelliği bulunuyor. Yapmış olduğunuz meetingin, yapmış olduğunuz görüşmenin bir recordingini, yani ekran kaydını alabiliyorsunuz. Bunun için iki seçenek var. Yapmış olduğunuz recording'i Zoom Cloud'da tutabilirsiniz ki bunun için hesabınızın Pro olması gerekiyor. Bir diğer ise local computer, yani bilgisayarın üzerinde bir alanda tutabilirsiniz. Eğer otomatik seçeneğini aktif ederseniz her görüşmenizi bilgisayarınıza recording olarak alacaktır. Bu özellikleri de anlattıktan sonra New Meeting, yeni bir görüşme başlatmadan önce diğer menülerden kısaca bahsedeceğim sizlere. Bunlardan birincisi Join. Join Meeting. Size daveti gönderilmiş herhangi bir meeting room'a katılmanızı sağlayan alandır. Herhangi bir meeting'e katılmak için ihtiyacınız olan şey Meeting ID, yani karşı tarafın size göndermiş olduğu Meeting ID'dir ya da Personal Link Name. Size gönderilen Meeting ID'yi ilgili alana girdikten sonra toplantıya katılabilmek için ilgili alana da isminizi girmeniz gerekiyor. İlgili alana isminizi girdikten sonra alttaki seçenekleri kontrol etmeniz gerekecektir. Alttaki seçeneklerden birincisi Don't Connect to Audio, yani ses ile bağlanma. Eğer bu seçeneği aktif ederseniz katıldığınız toplantıda sesiniz mute durumda, yani sessiz durumda olacaktır. Turn off my video seçeneği ise görüntünüzün, yani kameranızın kapalı olmasını sağlayacak olan seçenektir. Bu seçeneği de aktif ederseniz toplantıya katıldığınızda görüntünüz ve sesiniz kapalı olacaktır. Schedule Meeting. Schedule menüsü herhangi bir meetinginizi daha önceden set etmenize yarayan alandır. Yani toplantınızı buradan daha önceden set edebilir ve calendar'ınıza ekleyebilirsiniz. Topic toplantınızın başlığı anlamına gelir. Start kısmı toplantınızın başlayacağı saat ve günü belirttiğiniz alandır. Bir de duration zamanımız var. Recurring Meeting. Recurring Meeting yinelenen toplantı anlamına gelir. Meeting ID. Zoom üzerinde düzenlenen her meetingin bir ID'si vardır. Daha önceden set etmek istediğiniz meeting'e ID ayarlarını tekrar yapabilirsiniz.
Generate Automatically seçeneği aktifse sizin set etmek istediğiniz meeting'e otomatik bir ID verecektir. Ama eğer Personal Meeting ID yani PMI aktifse sizin standart ID'nizi düzenlemiş olduğunuz meeting'e verecektir. Bunun dışında bir password kısmı var. Toplantınıza bir password belirleyebildiğiniz alan. Video kısmında set etmiş olduğunuz toplantının hostu yani siz meeting'i başlatan kişinin görüntüsünü on durumda yani açık ya da off durumda yani kapalı duruma getirebiliyorsunuz. Ya da participants katılımcıların görüntülü on durumuna açık ya da kapalı durumuna yani off durumuna getirebiliyorsunuz. Audio kısmında set etmiş olduğunuz toplantının ses ayarlarını daha önceden yapabilirsiniz. Yani sadece telefondan katılanların sesi duyulsun diyebilirsiniz. Sadece bilgisayardan katılanların sesi duyulsun diyebilirsiniz. Ya da her ikisi de duyulsun diyebilirsiniz. Calendar kısmı şu an set etmekte olduğunuz meetingin hangi calendar'ınızda tutulacağını gösteren kısımdır. Eğer Outlook derseniz Outlook calendar'ınızda ki Outlook kullanıyorsanız, Google derseniz Google Calendar'ınızda veya kullanmakta olduğunuz diğer calendar'larda. Advanced Options. Advanced Options kısmında size daha önce de PMI kısmında bahsetmiş olduğum Advanced Options ayarlarının aynısı var. Bu ayarları da kontrol ettikten sonra Schedule dedikten sonra Zoom uygulaması direkt sizi seçmiş olduğunuz takviminize aktarır ve takviminizdeki gerekli ayarlamaları yapmanızı sağlar. Schedule menüsü de bu şekilde. Share Screen ekran paylaşımı anlamına gelir. Zoom uygulamasını kullanmakta olduğunuz bilgisayarınızın ekranını birebir meeting üzerindeki katılımcılarla paylaşmanızı sağlayan alandır. Gelelim New Meeting kısmına. New Meeting toplantıyı başlatmanıza yarayacak olan kısımdır. New Meeting butonuna tıkladıktan sonra toplantı odası sekmesi aktif hale gelir. Toplantı odası sekmesi aktif hale geldikten sonra karşınıza bazı seçenekler sunar. Bu seçeneklerden birincisi Join with Computer Audio yani bilgisayar sesleriyle birlikte katıl. Diğer ikincisi ise Test Speaker and Microphone yani bilgisayarınızın mikrofon ve speaker'ını kontrol etmenizi, test etmenizi sağlayacak olan bağlantıdır. Join with Computer Audio diyoruz. Aktif hale gelen Meeting Room'un sağ en üst köşesinde Enter Full Screen seçeneğini göreceksiniz. Bu sekmeyi full screen hale getirecektir. Full screen hale getirdikten sonra sol alt kısımda ise bilgisayarınızın ses ve kamera ayarlarını görürsünüz. Buradan mikrofonunuzu mute edebilir ya da unmute edebilirsiniz. Kameranızı aktif ya da disable duruma getirebilirsiniz. Hemen mikrofon ikonunun yan tarafında bulunan oktan mikrofonunuzu seçebilir, değiştirebilir, speaker'ınızı seçip değiştirebilir. Yani mikrofon ve speaker'la ilgili ayarlarınızı buradan yapabilirsiniz. Altta bulunan taskbar üzerinde sağ tarafı takip ettiğinizde bir security menüsü göreceksiniz. Bu security menüsü Zoom'un son güncellemesinden sonra gelmiş olan bir menü. Security menüsüne tıkladığınızda konuşmayı kitleme yani lock meeting, waiting room'u aktif veya deaktif etmeyi veya participants'larla ilgili özellikleri, izinleri görebilirsiniz.
Hemen bir sağ taraftaki menüde Manage Participants, yani toplantınıza katılan katılımcıların bulunduğu alan. Manage Participants'a tıkladıktan sonra Participants penceresi aktif olacaktır. Participants penceresinde Invite kısmında, sol altta Invite kısmında toplantınıza katılacak kişileri davet edebilirsiniz. Bunun en basit yollarından biri Copy URL kısmıdır. Yani Copy URL konuşmanız ile ilgili bilgilerin, linkin kopyalanmasını sağlayacaktır. Kopyaladığınız linki mail üzerinden veya başka portallar üzerinden katılımcılara iletebilirsiniz. Üst taraftaki kontak listesi Zoom üzerinde sizin kontaklarınızı gösterir. E-mail'de bilgisayarın üzerindeki default e-mail, Gmail veya Yahoo Mail üzerinden davet göndermenizi sağlayan alandır. Onun dışında Participants menüsünde alt kısımda bulunan Mute All seçeneği bütün katılımcıları mikrofonlarını kapatır. Mikrofonlarını sessiz alacak şekilde ayar yapar. Unmute All ise mikrofonlarını açık hale getirecek şekilde ayar yapar. Sağ tarafta bulunan 3 noktalı butona tıkladığınızda ise participantlarla ilgili bazı izinleri görebilirsiniz. Güvenlik sekmesinde görmüş olduğunuz izinlere benzerdir. Katılan katılımcılar sessiz bir şekilde katılsın. Katılımcılar kendilerini unmute edebilsin. Katılımcılar isimlerini yeniden adlandırabilsin. Giriş ve çıkışlara izin verilsin. Waiting room aktif veya deaktif olsun veya lock meeting seçeneği. Taskbar'da bulunan bir diğer kısım ise chat kısmı. Chat, oluşturmuş olduğunuz meetingde bulunan bütün katılımcılar arasında chatleşmenizi sağlayan alandır. Herkese atabilir veya tek tek katılımcılara atabilirsiniz. To kısmında şu an everyone gözüküyor kimse olmadığı için. Everyone kısmında katılımcıları tek tek seçip onlarla chatleşebilir ya da meetingteki herkesle chatleşebilirsiniz. Bir dosya paylaşabilirsiniz file kısmından. Sağ taraftaki 3 noktalı butona tıkladığınızda ise chat ile ilgili ayarlamaları yapabilirsiniz. Participantlar nasıl chatleşsin diye ayar yapabildiğiniz alandır burası. Kimse chatleşemesin. Sadece host, yani konuşmayı başlatan kişi chatleşsin. Herkes özel olarak chatleşsin. Herkes özel ve genel olarak chatleşsin şeklinde ayar yapabilirsiniz. Bir diğer kısım Share Screen. Share Screen menüsüne tıkladığınızda bilgisayarda şu an için açık olan bütün pencereleri tek tek size gösterecektir. Screen'i direkt paylaşabilirsiniz. Bilgisayarda ekranda yaptığınız her işlemi birebir paylaşacaktır. Veya açık olan sekmeleri paylaşabilirsiniz. Paylaştığınız açık sekmeyi sadece karşı taraf görecektir. Bu basic olarak yapmış olduğunuz ayarlardır. Alt tarafta bilgisayar seslerini paylaşabiliyorsunuz veya bir video klip paylaşabiliyorsunuz. Basic olarak ekran paylaşımı bu şekilde yapılıyor. Advanced menüsünde ise ekranın bir bölümünü veya sadece müzik ve bilgisayar sesini paylaşabileceğiniz bir alan var. <clears throat> Nereye paylaşmak istediğinizi seçtikten sonra Share diyorsunuz ve seçmiş olduğunuz alan karşı tarafla paylaşılıyor.
Gelelim record kısmına. Record ekran kaydı anlamına geliyor. Zoom şu anda online derslerde çoğunlukla kullanıldığı için ekran kaydına önem veriliyor. Record dediğinizde sol üst kısımda record menüsü aktif olur. Zoom'da yapmış olduğunuz her şey, ekran paylaşımları, konuşmalar, chatler dahil olmak üzere Zoom bunun bir recording'ini alıyor. Yani ekran kaydını alıyor. Sol üst tarafta recording'i pause diye durdurabiliyorsunuz ya da tamamen sonlandırabiliyorsunuz. Siz recording'i durdurduktan sonra MP4 formatında bilgisayarınızın içerisine kaydediyor. Ancak bu kaydetme işlemini konuşmayı tamamen bitirdikten sonra yapıyor. Yani sağ alt köşede bulunan End Meeting'e tıklayıp konuşmayı sonlandırdıktan sonra yapmış olduğu ekran kaydını MP4 formatına çeviriyor ve bilgisayarınıza kaydediyor. End Meeting for All dedikten sonra yapmış olduğu ekran kaydını bu şekilde çevirecek ve kaydetmiş olduğu dosyayı size gösterecektir. Zoom ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Merak ettiğiniz soruları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bütün yorumlarınızı dikkate alarak yeni videolar da çekeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.
Like Rihanna.